Sevgili çocuklar, bugün yirmi üç Nisan sizlerin bayramı. Ülkemizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. yirmi üç Nisan çok önemlidir. Çünkü çocuklara armağan edilen tek bayramdır. Bugün aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yüzüncü yılını da kutluyoruz. Tam bir asır önce Türk halkı sonsuza dek sürecek egemenliğini ilan etmiştir. Bu yıl salgından ötürü maalesef büyük gösteriler ve törenler yapılamıyor. Ama ne olursa olsun bugün sizin gününüz. Hepinizi çok seviyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Nice yüzyıllara.